Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar nihayet beklediğiniz an geldi. Mehmet Mimitube bir B M W aldı. Görmüş olduğunuz gibi B M W'miz burada. Ne? Nasıl ama?
O da mı troll oğlum ya?
Ha?
Trolledin mi insanları?
<laughs> Bizim hayatımız troll olmuş ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi B M W M beş sepangbrown. Nasıl? Güzel makine değil mi ama? Baksana.
Video yarısı kapattı şu an.
Bak bak bak. Egzozları bile her şey orijinal yani. Dermişim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arabamız burada. E altmış M beş. M beş, M beş, M beş, M beş, M beş, M beş dediğiniz. Alın size B M W M beş. Ben de nihayet ikna ettiniz ya da bu yola soktunuz. Bir Anıl'da ondan sonra B M W M beşi göre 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 bindik süre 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 süre. Sizin yorumlarınızı okuya okuya içimize bir B M W sevdasını biraz daha olsa zaten birazcık vardı ama sadece bu, bu kasaya vardı. Dedik madem o zaman gerçekleştirelim. Hem biz ilk defa bir B M W M modeli sürmüş olalım. Hem sizin gönlünüz olsun. YouTube kanalımız biraz B M W görsün. Çünkü hep A M G, Audi, Mercedes, A M G, Audi R S'lerden devam ettiğimiz için hele hele Volkswagen R'ler, G T I'ler olsun. Dedik bir de bunu koyalım kanalımıza. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi B M W M beşimiz. Atmosferik bu jenerasyonun artık son turbosuz motorları. Bilmiş ol-, yani bilenler biliyor. Ee, internette görmüş olduğunuz gibi S seksen beş B elli motoru. Bu demek oluyor ki V on beş bin C C beş litrelik bir benzin motorumuz var. Yani Yasin ne diyorsun bu arabaya? Adeta incir ağacı dikmek için müsait değil mi bu araba?
Müsait müsait.
<laughs> Arkadaşlar araba Yani şöyle baktığın zaman Jeremy Clarkson'ın bilmiyorum incelemesine hiç baktınız mı? Adamın dediği haklı, yani doğru. Adam haklı. Çünkü araba şöyle baktığın zaman çok sade duruyor. Yani aslında tipsiz bir araç. Ama içine bindiğin zaman, direksiyon arkasına oturduğun zaman iş bitiyor. Dış güzellik orada sona eriyor. Ayağının altındaki o tekno, yani teknik, mekanik seni senden alıp götürüyor. O yüzden şöyle kısaca dışından biraz geçeceğiz. Ondan sonra içine girip sürüşe geçeceğiz. Çünkü bu arabayı yapan, bitiren içindeki V on atmosferik motoru. Tabii Yasin sevmediği için bu araçları Yasin bu dünyada anlamıyor.
Dur bak. Dur, dur. Doğru söyleyeyim. En rahat koltuk bunda. Şimdilik öyle.
Ama şöyle ben sana her zaman ne dedim? Bak B M W'ci değilim. Ama B M W yol tutuşuyla konfor koltukları, yani koltukları içinin konforuna laf söylenmez. Yani bu B M W'de gerçekten ön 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 taraflarda olan noktalardan biri. Görmüş olduğunuz gibi ön tamponda bayağı bir e, taş izleri var. Ama tampon orijinal. Bu araba e, hatasız değil ama orijinal haliyle kusursuz. Yani hiçbir tane parçası zamanda değişmemiş. Her şey orijinal. O, ona dikkat ettik. Daha henüz araba zaten yüz binde. iki bin altı model. Bunda bile far şeyleri falan, su fışkırtmaları var. Angel Eyes'larımız falan var. M beş yine her Jeremy Clarkson da diyor ya, her yere M beş, M beş, M beş, M beşi yazmışlar. Görmüş olduğunuz gibi her yerde M, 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 M şeyleri belirtili. Jantlar bayağı bir kirli, daha temizlenmesi lazım. Aynalarımız tabi millet paket atıyor. Bu aynayı atamıyor çünkü zamanında bu aynalar çok pahalıydı. O aynalarımızdan mevcut. Bak fazla bir şey değil bak. Değil mi? Açılıp kapanıyor yani.
Vay vay, çok önemli.
Ya önemli. Gördüğün gibi içinde de M beş şeylerimiz var. Ne, ne diyorlar buna? Şeritlerimiz var işte. Burada çok dandik, bak bunu ben de sevmiyorum. Bu böyle bu tür şeyleri biraz amatörist gibi yapmışlar. E, otuz dokuz mu oluyor onlar? Bunun bir önceki kasası. Onlar da mesela daha güzeldi bence. Daha klasikti. Ama bu da sonuçta onun gibi yeni modeli. Girdiğin zaman böyle M dikişli direksiyonlarımız var. M dikişli direksiyonumuz Formula bir gibi. Cam tavanımız var görmüş olduğunuz gibi. Altında on dokuz inçlik tekerlerimiz var. Jantlarımız var. Tekerlerimiz Continental, Extra Load. Arkalar bitmeye yaklaşık. Yani o demek oluyor ki bu arabayla biraz lastik yakmamız gerekiyor. Sonuçta zaten değiştireceğiz bunları. Bir ihtimal belki sila yoluna gider mi bu araba?
Gider.
Kesenin ağzını bayağı açmak lazım. <laughs>
Aynen, biraz çalışmak lazım.
Arkadaşlar arkaya geldiğimiz zaman spoiler'ı yok. Bu araçlar orijinal, spoilersız. Ama arabada komple bir coating var. Yani keramik attırmışlar arabaya sahibi. Sadece ön işte değiş, değişecek. Custom egzozlar var. Ama ve lakin bu egzozdan çıkan sesi ben beğenmedim.
Ben beğenmedim.
Niye?
Doğruya doğru. Şimdi orijinal hali tabii tamam güzel.
Sen her zaman değiştiriyorsun. Her arabada değiştiriyorsun.
Ama egzoz bizim işimiz.
O ayrı konu da.
O yüzden egzozu değiştireceğiz. Şimdi niye diyeceksin? Bu araba ağlaması lazım. Yırtılması lazım. Bu araba yırtmak lazım. Yırtarken de
Adam başka türlü yırtılıyor.
o da bir B M W yavrusu sonuçta.
<laughs>
Adını da B M W yaptım. Bak sesini duyurtayım. Zaten direkt insanlar anlayacaktır.
Yırtıl.
Yırtılayım mı?
Yırtıl. Yeter yeter.
Bunu mu beğeniyor? Arkadaşlar bak bu arabayı B M W M beş yapan zamandan beri Iceman Race egzozları böyle söbü egzoz uçlu olanlar. O yüzden niyetimde o var. Siz bu yorumlarda belirtin. Bu egzoz mu kalsın yoksa Iceman mı atalım? Şimdi diyecekler ki orijinal egzoz kalsın ama bunda zaten orijinal egzozu bypass yapmışlar. Yani bunda tam fabrika çıkışı orijinal egzoz yok. O yüzden bari takmışken onu takalım diye düşündüm. Yorumlarda belirtin. Ona göre biz de yapacağımızı yapalım. Aynı şekilde bak görüyor musun? Bak buradaki M logoları bunu da değiştireceğiz. Bayiden sipariş ettim zaten. Bu arabada böyle fazla anlatacak dıştan bir şey yok. Bu arabaya öyle hani teknolojik bir araba değil yani. O şu sensör varmış, bu sensör varmış. Bu arabaya gireceğiz, bineceğiz.
Süreceğiz.
Gaz pedalına basacağız, yırtacağız arabayı. Yasin'i biraz korkutacağız yani. O yüzden hadi bakalım. Şimdi içine geçelim. Duymuş olduğunuz gibi B M W'nin o pling, o pling sesi geldi mi bil ki <laughs> bil ki bil ki böyle <laughs> benim B M W adı üstünde B M W benimle masrafa var mısın?
Korkacaksın. <laughs> Hatırlıyorum ben.
O yüzden bu arabayı alırken arabanın masraflarına katlanacaksın arkadaşlar. Bu ses de geldiği zaman bil ki kesenin ağzı açılması gerekiyor. Arkadaşlar içine geçtiğimiz zaman zaten bahsettiğimiz gibi burada elektronik şeyler var. Mesela aynalar işte açıp kapama düğmesi. Bak burada camlar var. Şuradan perdeyi açıp kapatabiliyorsun. Buraya bastığın zaman. Tamam. Ondan sonra buraya geldiğin zaman elektronik koltuklarımız var bak. Memorili. Ha bu koltuklarda iki çeşit var. Bir düz konfor koltuğu var. Bir de spor koltuğu var. Spor koltuğunda da orta ayarlarını şuna basarak arkaya yatırabiliyorsun. Öne çekebiliyorsun. Tam beline kavrayabiliyorsun yani koltuğu. Burada B M W bir iki mod var. O bir iki modda ayrıyeten anahtarına bağlı. Yani birinci modda birinci anahtar, ikinci modda ikinci anahtar. Onu kontağa, hani onunla arabayı açıp kontağa soktuğun zaman koltuklar, bu koltuk ona göre ayarlanıyor ve direksiyon. Bu da elektronik bu arada. Aşağı indirme, kaldırma falan buradan. Bak en önemlisi bu B M W'lerde M, M modu var. O da ne yapıyor? Bastığımız zaman Servis diyor ayrıyeten. Arkadaşlar bu servis lambası da yeni yaktı. Arabamız zaten bakıma gidecek. Almanya'dan getirdik. Kendi plakası gelsin, direkt bakıma sokacağız arabayı. Onun lambası da o. Yani bir şey yok arabada, bir hata yok. Ama buna bastığımız zaman Sinan bak. Basar basmaz M D M'e geçiyor. Mod spor moduna alıyor. Onu da buradan mesela girdiğin zaman iDrive'dan görebiliyorsun. M Drive'da S beşe geçiyor. Beygiri P beş yüz Sport alıyor. Yani full beş yüz yedi beygirini orada power olarak veriyor. Bunu yapmadığın zaman araba dört yüz beygirde gidiyor. Yani full performansını göstermiyor. Bu düğmede de tamamen arabanın dünyasını değiştiriyorsun. Güzel.
Arabada P yok. Resmen P yok.
Aynen. P'yi nasıl yapıyorsun bu arabada?
Aha bu.
Yani çalıştırıyorsun. P'yi almak istiyorsun arabayı. Mesela sürüyorsun böyle. Sürdün sürdün sürdün. Arabayı parka alacaksın. Bunu boşa alıyorsun. El frenini çekiyorsun. P. Yani daha demin de söylediğim gibi bu araba tamamen bir yarış mekaniği var. Yarış arabası mekaniği var bunda. Zaten motorunu da Formula bir arabasından alıp ona göre custom yapmışlar. Ee, o sistem bunda da var. Bak.
Açılmıyor lan.
Bak bak bak.
<laughs> Açılmıyor.
<laughs> Görüyor musun bak, nazik nazik bak.
<laughs> Ne oldu? Nazik de olmuyor.
Ya tamam, bu B M W'nin hastalığı zaten bu ço- B M W bunu bilenler biliyor. Bunu değiştirmemiz gerekiyor.
Elinde sıcak kahveyle. Açıl lan! Açıl lan! <laughs>
Neyse, oraya geç artık. Arkaya geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi perdelerimiz buradan devam ediyor. Arka perdemiz elektronik. Yani düğmeye basarak, ama bunlar da böyle elle. Burada da gayet, yani kafamı istesem bile tavana değmiyor. Tertemiz. Burada yine cam şeylerimiz. Bu arabada ayrıyeten Logic yedi ses sistemi var. Yani gerçekten bu arabanın nesline göre güzel bir ses sistemimiz var. Gelelim bu araba Sıla yoluna giderken yeterince yük alır mı?
Tamam sen bir içine gir bakalım.
Üç tane Sinan. Üç tane.
Buna da eğer yük sığdıramıyorsan artık bunun içine mi?
Sen, sen bir gir içine.
Ben
<laughs> Sen bir gir.
Üç tane Sinan'dan girer.
girebilir miyim?
Üç tane.
Girer mi? Sen girer misin?
Üç tane senden girermiş.
Ama sen girer misin?
Geçen Lamborghini'de soktuydum senin içine değil mi?
Ee, Ama sen bir şimdi gir.
Gel gel, girmeden önce altına bak. Bak. Görüyor musun? Pompamız. Yedek teker yok bu arabalarda. Bunlarda pompa var.
Aküler arkada mı?
Aküler arkada, evet.
Vay tam reis araba.
Aynen.
Vay Mehmet Bey de giriyormuş.
Mafya dizilerinde oluyor araba, insanı şeye bağaca atıp kaçırıyorlar. Aha, aynı böyle oluyor.
Zaten tam bir mafya arabası. <laughs>
<laughs> Yani ben girebiliyormuşum. Benim girebildiğim arabada yük çok basit taşınır.
İkimiz giremezmişiz. Onu gördük işte bak.
Allah.
İkimiz giremeyiz canım. Ama sen de girersin bence.
Ama ama Sinan'ın üç tane girer. <laughs> Değil mi Sinan?
Sinan'a bakma, Sinan her yere giriyor zaten de. Bagajımız da bu kadar. Litresini öğrenmek isteyen internete baksın artık. Ben uğraşmam. Oo, sıcacık. <laughs> Cillop gibi. Arkadaşlar bu arabayı şimdi aldık. Bazı insanlar soracak abi bu arabaların e, şey masrafını biliyor musun filan fırt. Biliyoruz, arabayı aldık. Arabanın şimdi plakasını bekliyoruz. Plakası gelince ilk yapacağımız şey arabanın yataklarını değiştirmek. Çünkü e, duyduğunuz, bildiğiniz gibi bu arabanın en önemli sorunlarından biri yatakları ve vanosu. Vanosuna baktırdık e, şeyde, belki şey Almanya'da. Vanos'ta sıkıntı yok, yataklarında da sıkıntı yok. Ama ben her ihtimale karşı yataklarını değiştireceğim. Ne olur ne olmaz motoru elimize almayalım. Sonra iki üç kuruştan kaçarım derken motor yanmasın. Bu motor yandığı zaman arabayı kaldır çöpe at gitsin. Ondan sonra arabanın yağına, suyuna zamanlıca baktığın zaman bu araba Allah izin verirse taş gibi. Bunun başına bir iş gelmez. O yüzden motorumuz da böyle. Fazla bakmayın. Arabamızı çalıştıralım. Yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Demiş olduğumuz gibi işte el frenini indiriyorsun. Araba yerinden kıpırtmadan önce, kıpırdatmadan önce. O mesela üç şerit yapıyorsun ya onu.
Aynen. Ne oluyor o zaman?
Bak birinci şerit zaten kendiliğinden konfor modunda. Yani yanaklar her zaman oynuyor seninle birlikte.
İkinci de hep mi sert mi kalıyor?
İkinci, ikinci de biraz daha spor alıyor. Yani spor yapmış oluyor. Biraz daha hızlı yanaklarını attırıyor. Ve sonuncu da zaten bak böyle oynadığın zaman burada gösteriyor. Bak Drive Comfort'ta normal, üçüncü de sporda.
Spor. Aynen.
Spordayken yani bunu M D M modda, M modunda kullanırken daha çok tutuyor. Yani virajlarda falan şak diye yapıştırıyor direkt. Bak görüyor musun? Tak hemen tutuyor.
Aha, tutuyor.
Bu böyle sürmede avantajlı değil ama arabayla gerçekten biraz vahşi sürmeye başladığın zaman, yani uzun yola falan gittiğin zaman onu gerçekten hissediyorsun. Virajlarda falan seni bayağı bir koltuğun içinde tutuyor, yani oturtuyor. Yani dediğim gibi şöyle baktığın zaman aslında bir M beş değil. Normal bir dizel araç gibi sanki, dizel beş seri.
Sesi de aynı biraz.
Yani sakin. Normalde bu arabayı kullanman gereken günlük sürersen bu modda, bu S M G üç üçüncü neslin düğmesi mesela, bak buradan beş kademede bunu ayarlayabiliyorsun. Bu demek oluyor ki bunu ne kadar düşük tutarsan, yani bir çizgide tutarsan arabayı düşük devire, en düşük devirde e, sürmen için direkt vites attırıyor. Bunu bir ayar yükselttiğin zaman biraz daha sertleşiyor. Üçüncüde aslında şehir içi ideal bizim için. Tabii bu hantal olduğu için e, bundan fazla bir şey beklemeyeceksin. Bu yeni neslin e, dual clutch e, şeyleri gibi, otomatik şey, yani şanzımanları gibi değil.
Bunda illaki biraz hissettiriyorsun. Kafalarını böyle attırıyor. Mesela beşinci e, seviyeye getirdiğin zaman bir de spora alıp bunlar da elektronik damperi falan açtığın zaman şey yapıyor. Görmedin mi Jeremy Clarkson'ı böyle kafasını attırıyor böyle.
Ne yap?
Hani ne kadar isterse arabada altı kişi olsun, altısının da kafası böyle gider yani.
He. Aynen.
Hissettiriyor.
<laughs> Gittim araba gitti diyorsun ha.
Aynen. Bak görüyor musun? Bak attırmıyor bak.
Oo bayağı üstte tutuyor.
Aynen. Mesela bunu bu arabayı genelde sürenler kendisi vites attırır. Zaten özelliği o bu arabanın. Görüyor musun bak. Bunda power'ı aldığımız zaman arabaya direkt beş yüz beygir geliyor. Bu power'a basmadığın sürece araba dört yüz beygirde gidiyor. Bak.
Oo. Oha abi boynumu kıracak lan dur.
<laughs> Zaten bu araba boyun kıran diye adlandırıldı ya.
<laughs>
Zamanında boyun kıran diyorlardı bu arabaya.
He. Of valla güzel ama hissi ha.
Değil mi? Araba yani akıyor böyle.
Vallahi güzel.
Hiç bana mısın demiyor.
Acayip güzel hissi. Bak Mercedes falan diyorduk da bu Mercedes'ten daha şey oynak ya.
Ya bu atmosferik diyordun ya. Atmosferin şeyi bu işte.
Bu mu?
Hani durmuyor, devam ediyor.
He.
İstersen iki yüz kırkta git. Bu hani devreyi düşür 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 düşür. Yani yüksek devirde tut arabayı ve astıl, araba bana mısın demiyor. Hani dört yüz olsun bu arabada dört yüz basarsın. Öyle diyeyim yani sana. Bu arabanın özelliği yani atmosferin davası o. Turbo davası yok yani bunda. O yüzden bu arabayı zevkli yapan da şeylerden biri o zaten.
He.
Görüyor musun bak. Bir de hissettiriyor, tamam mı? Vuruyor böyle şanzıman.
Aynen.
Bak.
Aman aman. Oo, koltuk acayip güzel tutuyor böyle.
Ya.
Şu koltuk beğendim, şimdiye kadar en iyi koltuklardan biri.
Beğendim diyorsun yani. İkna ettin mi sen de?
Aynen ben be- ben çaktırmadan B M W'ciymişim de haberim yokmuş.
<laughs> Ya bu arabanın demiş olduğum gibi mekanik ve motor, şanzıman zaten bu arabayı araba yapan.
<laughs> Bak bir de hiç hızlı yapıyorsun da böyle hızlı böyle tehlikeli hissetmiyorsun kendini.
Ama bak geri D'ye koyduğun zaman, bunu da kapattığın zaman usul bir araba oluyor geri. Ha biraz daha hantal atıyor mesela vites geçerken iki saniye falan oynattırıyor. Hissediyorsun onu. Ama tamam da bu arabayı da yani küçümsemeyeceksin ve bu arabadan yeni teknoloji beklemeyeceksin. Bu arabayı sürerken sanki iki bin altıdaymışsın gibi hissedeceksin kendini.
Bak iki bin altı için bayağı modern.
Daha demin de demiş olduğumuz gibi unutmayacaksın. B M W her zaman yine benimle masrafa var mısın? En kötü ihtimal bu arabada en e, sorun, yani bu arabalarda sorun çıkmıyor çıkmıyor desem bile en büyük sorunlardan biri e, bling diye yandı mı benzin içinde bling diye yanıyor.
Tamam o.
O yüzden yani o da bir sorundur. Bu arabanın en büyük sorunu benzin sorunu.
O zaten o sesi iyi hatırlıyorum ben ya.
<laughs>
Senin de bundan önce B M W vardı ya. Devamlı o ses vardı.
Vay, az çekmedik o arabadan ha.
Of o ses devamlı gelirdi. O sesi duyduğum zaman tamam Mehmet dükkanda yok. O gün ben tek başıma çalışıyorum demektir. <laughs>
Yani B M W. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Arabanın temizini alırsan da sıkıntı yaşamıyorsun ya. Bu bir gerçektir. Her arabada geçerli bu. Temizini alırsan Başına kolay kolay bir iş gelmez. Tabii senin temiz tutman gerekiyor. Bir arabayı aldıktan sonra aa tamam boş ver deyip sallamayacaksın. Sen daha ne diyorsun? Baksana iki bin altı model bu. Head-up display'i var, head-up.
He.
Ya head-up display'i var. Hangi iki bin altı model?
Görüyor musun orada?
Tabii görüyorum. Kaç kilometre gittiğini gösteriyor.
Ben bir şey görmüyorum ha buradan.
Bak e, M moduna bastığın zaman bir de devreyi görüyorum. Yani bu tako, şeyin takometresini görüyorum orada şeyi.
Bak onu ben mesela buradan göremiyorum. Bir tek sana.
Sen göremezsin. Bu camın ortasında zaten şöyle bir dörtgen yer var. Oraya yansıtıyor direkt.
Yeni modeller de var ama gözüküyor.
Var. Gösteriyor ama bu mesela bu camı değiştirdiğin zaman orijinal değiştireceksin mecbur. Yoksa o head-up display çalışmaz.
Oo.
Oraya o tam o bölgeye yansıtıyor onu. Geri normal aldığın zaman da sadece kilometreyi gösteriyor. Yani gözünü aslında devrelerden ayırma diye. Çünkü bu devreyi açtığın zaman yani motoru yakma şansın yüksek. O yüzden adamlar senin orada her şeyi, her türlü her şeyi hatırlatıyor yani. Yani bu araba aslında bütün lafı boş ver, konuştuğum şeyler boş ver. Bu arabanın tek bir şeyi var. Otobanda çıkacaksın bu arabayla, yırtılacaksın, yırtılacaksın, basacaksın gaza, basacaksın gaza.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Aynen.
Tabii Hollanda'da böyle bir imkan yok ama hafta sonları Almanya, Nürnberg'in falan artık yırtılacağız bu arabayla.
Aynen. Bir Almanya var işte yapabildiğin.
Bu arabaya artık bir güzel dediğimiz gibi egzoz düşünüyoruz. Egzozu yaptıktan sonra haliyle e, bizim Auto Çepi'ye gideceğiz. Arabaya e, yeni yazılım atacağız. Yeni yazılım da beygir arttırmak için değil, her şey orijinal kalacak. Bir tek V-Max'ını çekeceğim bu arabanın. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sen gösterirsin onu bak şimdi burada çok güzel bir şekilde şöyle yap.
V-Max ne oluyor?
Yapma be! Limitliymiş bu ya. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki yüz yetmişte araba takılı kaldı. Kağıtta iki yüz yetmiş beş diyordu ama G P S'e baktığım zaman iki yüz yetmişte hız denemesinde yapmış olduk bunu Almanya'da direkt. V-Max'ta demek oluyor ki arabanın hız sabitleyicisi var. Yani limitli.
Ee, Max.
O limiti çektireceğiz. Bakalım bu araba ondan sonra kaç yapacak, ne kadar e, sürat yapacak onu birlikte göreceğiz. Çünkü iki yüz yetmişi gördük artık. O orada takılı kaldı. E, bu da bu kadardı arkadaşlar. Bu araba böyle artık bizimle. Bu e, ayrıca ticaret arabası değil. Bu arabayı R otuz ikinin yanına koyup uzun bir müddet e, saklamayı düşünüyoruz. Hem sürmeyi hem saklamayı hem de e, elimizde Legend'lardan e, bir tanesi daha olsun diye bu arabayı koleksiyonumuza kattık, katmış bulunuyoruz. Ne diyeyim Yasin? Gerisi sana kalmış. Kapat ve kapatı yapmayı unutma. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Likelayın.
Likelayın. Ya abone değilseniz abone olun. Bundan sonra e, birkaç tane daha B M W videosu gelecek artık haliyle.
Bu arabayla neler yapalım siz onu anlatın.
Yani e, bu arabadan hariç birkaç tane daha B M W videosu gelecek. O yüzden neler istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz, neler arzu ediyorsunuz bize belirtin. Tabii biz her şeyi yapacak, yapacağız anlamına gelmez. Ama arasında güzel bir şeyler çıkarsa sizin için videoya çekeriz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Kapat la kapat!